Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugünkü durağımız Fındıkzade Cuma Pazarı. Buraya nasıl gidiliyor? Hemen kısaca özetleyeyim size. Yenikapı durağında iniyorsunuz. Yenikapı durağında indikten sonra Bağcılar yönünde tramvay hattına biniyorsunuz. Tramvay hattıyla Fındıkzade durağında iniyorsunuz. Şimdi göreceksiniz pazarı. Şurada kalıyor. Burası alt katı. Üst katında hemen şurada girişi. Orayı da göreceksiniz. Burası girişi. Burada indikten hemen sonra hemen çaprazınızda kalıyor. Sağ tarafta. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli izlemeler.
Parfüm 1 lira.
Parçası 100 lira.
Orijinal. Abi mi?
Av beştim çendi mesela nizayne denge koy beş.
100 liraya ırka kazak, ırka kazak, ırka kazak.
Güzelmiş.
Ama parfüm 1 lira.
Arkadaşlar bu pazarı, bu tezgah hemen pazarın girişinde kalıyor.
Komple 100.
Komple 100 liraymış. Ay, tezgahta çok güzel şeyler var.
Ayşe bir koyun.
Standart.
Bu şekilde.
Mazana. Ama standart ne o super.
Hadi woman, hala woman, hala. İşte o aynısı.
Karıştırınca hırkası da çıkıyor, kazağı da çıkıyor. Uzun uzun hırkalar da var, uzun kazaklar da var. Karışık bu şekilde. Bu tezgah bu şekilde. Burası Fındıkzade Cuma Pazarı. 100 liraya kotlar var bakalım. Tabii göstereyim. Aralarda sanırım bu çocuk pantolonu. Bu şekilde. Burası komple 100 lira. Burası kadın erkek karışık galiba.
Bu şekilde tezgah böyle. Pardon.
Ay belki
Evet. Makyajlar 20. Ben bunları bundan kullanmıştım ama pek bana yaramadı. Bilmiyorum sizde nasıl oldu.
Excuse me.
Evet.
Şu şekil fondötenler var.
2, 4, 6, 75.
Wow.
How much?
75.
5 numara.
This how much? How much this one?
15.
75.
75, 90.
90. This I take 100.
Şu şekil takma tırnaklar var.
100.
Abi 90 yapıyor.
Gösterelim. Bu 01. Bu da 03. Portakallı. Çilek, kiraz. Bu şekilde var.
O hep makyaj şey alıyordu.
Bunlar var. Şöyleleri var. Ucunda bu var. Küçüğü, minik. 20 TL. Maskaralar da 20 TL. Şöyle rujlar var. 05. Bir de bu şekilde var. Açık gösterebilirsem. Bu şekilde kapanıyor. Bu şekilde tezgah hepsi böyle. 15-20. Taytlar 20 TL'ymiş. Kumaşı çok güzel ama. Şöyle sporcu taytı var. Yarım bu. Şöyle mavisi de var. Renkleri bu şekilde. Böyle olan da var. Bu ince ama bayağı ince. Şöyle. 20 TL. Şöyle çocuk takımları var. Şu Zara'nın çocuk kıyafeti var.
Fiyatı bu şekil yazıyor. Evet, bakın Zara. Böyle. Şurada minnacık bir kedi var. Burası ne kadar? Burası ne kadar? 200 liraymış takımlar. Size mağaza fiyatını göstereyim de.
Hediyelik, hediyelik.
120 lira etekler. 200 lira gömlek. Farklıları da var. Şöyle göstereyim. Şöyle uzun yelekler var. 200 lira. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de yorumlarınızı da bekliyorum video hakkında. Seçal 150 diyor. Bakalım neler var. Şöyle. Şöyle bir markanın.
Orijinal testerlar, orijinal.
Bu şekilde böyle renkleri var. Çok fazla rengi yok. Ama kumaşları kalın kumaş. Güzel yani. 60 liraya cüzdanlar var. Evet. Böyle paketli olanları da var. Şöyle renkleri de var. Kartlıklar 40 TL. Pazar çok kalabalık yalnız. Şurada bir elbiseci gördüm. Önce şunu göstereyim. Böyle abartılıyı sevenler için şöyle bir takım var. Pantolon da bu şekil. Renkleri de var. Sonra hemen yanında şöyle bir elbise var.
Renkli olanları da var. Şöyle renklisi var, pembesi var, siyahı var. Kremi var. Biraz tezgah kalabalık. Şöyle takım olan etek, ceket takımı var. Bu şekilde tezgah. Şöyle göstereyim. Şöyle. Evet, çocuk takımları da 120 TL'ymiş. Kaç yaş arası? 4-5 yaş arası bu. Şöyle erkek çocuk için var. Bu 5 yaş. Zara'nın. Ha, fiyat yokmuş. Az önceki tezgahta fiyatları yazıyordu. Şöyle. Bu da bu şekilde. Altı da böyle. Bu şekilde gidiyor. Hemen yanında da botçu var. Hakiki deri 450, 1500'den 450'ye düşürmüş. İçi böyle. Şöyle var. Böyle var. Bunların hepsi kısa olanlar. Şöyle bir içi böyle. Şöyle. Şöyle olanı var. Şöyle pazarın size kalabalığını göstereyim. Bazı tezgahları gerçekten giremiyorum, bakamıyorum. Güzel şeyler var ama giremiyorum içeri. Şöyle takıcı var. En sevdiğim bölüm. Arkadaşlar bu arada tekrardan küçük bir hatırlatma. Abone olmayı unutmayın. Şöyle harfli kolyelerimiz, kolyeler var. 10 liraymış. Şöyle. Kelebekli var. Sonra bakalım buradan. Ay, en sevdiğim yer anahtarlık. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Siz seviyor musunuz? Anahtarlıklar var. Şu şekilde. Bunlar el yapımı oluyor. Kolyeler var.
Kaç vereceğim? 40 mı?
Şöyle Starbucks, Nutella var. Bu neymiş? McDonald's. Bu şekilde tezgah. 15 lira. Tekrar buraya döndüm. Burası ufak hatırlatayım diye. Bunun böyle iki tanesi 15 lira. Tekli değil bu tezgah. Tek satmıyor bu kolyeleri. Şöylesi 15 lira. Şöyle dolaşa dolaşa gidelim bakalım. 40 liraya burada bir şey gördüm. Bu 280 lira böylesi. Bunun tanesi böyle 40 lira fincan takımı. Bu 200 lira. Tezgah bu şekilde. Şöylesi 140 lira sunumluğuyla beraber. Hemen yanındaki şu tezgaha bakmak istiyorum. Bu şekil parfümler var. Şöyle göstereyim. Bu tezgah birazcık küçük. Nedense şu süngerleri çok seviyorum. Minnacık. Şöyle kutulu olan da var. Şöyle 50 TL bir tezgah var. Bu şekilde. Şöyle bir kol var. Diğeri bu şekilde. Böyle bir tezgah. Şöyle bir tezgah var. Süslükler böyle. Anahtar şey açacak. Bu sanırım bardak altlığı gibi bir şey.
Bunu bozabilirim, şeyi bozabilirim. Şu boyunu bozabilirim.
Şöyle. Bir de şöyle bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum.
Bozamıyorum. Onun parçası yok elimde.
Şöyle
Bunlardan depomda var. Her
tütsülük var. Böyle tezgahlar var.
Tabii ablanın
Böyle.
O karışık.
Bunlar ne?
Ama 7 farklı koku var içinde. 20 adet.
Şöyle.